MHP'liler İmralı'ya gidip Öcalan'la görüşsün. Şimdiye kadar bu çağrıyı yapmaya kimse cesaret edememişti. Siyaset arenasında çözüm süreci tartışmaları devam ederken, karar yazarı Fehmi Koru'dan MHP'ye flash bir çağrı geldi. Koru, Abdullah Öcalan ile yapılacak herhangi bir görüşmeye MHP'lilerin gitmesinin daha doğru olacağını vurguladı. Koru'nun bu çağrısının milliyetçi cephede nasıl karşılanacağı ise büyük merak uyandırıyor. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama yılı açılışında DEM Parti sıralarına giderek milletvekilleri ile selamlaşmasının ardından gündeme gelen yeni çözüm süreci mi geliyor sorusuna dair tartışmalar hız kesmeden devam ediyor. Yeni çözüm süreci iddiaları kulislerde oldukça hararetli olarak tartışılırken, Bahçeli, Salı günü parti grup toplantısında yaptığı konuşmada İmralı cezaevinde bulunan Abdullah Öcalan'a seslenerek, terörün bittiğini, örgütünün tasfiye edileceğini tek taraflı ilan etsin, çağrısında bulunmuştu. Öcalan'ın terör örgütü PKK'ya talimat vermesini isteyen Bahçeli, yeni çözüm süreci için 3 şartını sunarak, kana değil kardeşliğe susadıklarını göstersinler. Devlet terör örgütüyle pazarlığa tutuşmaz. Sonuna kadar kıran kırana mücadele eder. PKK'nın önünde 3 seçenek vardır. Bir, terör eylemlerine derhal son vermek, 2 silahlarıyla dağdan inip teslim olmak, 3 Türk adaletinin verdiği hükme bağlı olarak cezalarını çekmek olacak, ifadelerini kullandı. Koru'dan MHP'ye çağrı. Bahçeli'nin çağrısının milliyetçi cephede nasıl bir etki yaratacağı merak edilirken, karar yazarı Fehmi Koru bugünkü yazısında MHP'lilere çok çarpıcı bir çağrıda bulundu. Bu defa, yeni çıkılacak İmralı ziyaretlerine, DEM Partililer değil de MHP'ye yakın isimler çağrılmalılar, diyen Koru, yeniden bir akiller heyeti oluşturulacaksa, bu sürecin yararlarını anlatmada, geçen defadan farklı olarak, şimdi MHP yanlıları görev almalılar, ifadelerini kullandı. DEM Partililerin yeni açılım sürecini kenardan izlemelerinin daha doğru olacağının altını çizen Koru, AK Parti, tek başına giriştiği ilk çözüm sürecini sonuca ulaştıramamış, 7 Haziran 2015 genel seçiminde bunun ceremesini çekmişti, İkinci bir başarısızlığın AK Parti'ye maliyeti çok daha büyük olacaktır, diye aktardı. AKP ve MHP'nin Cumhur İttifakı ortaklığına değinen Koru, iktidarın küçük ortağının büyük ortağına bu kadarcık bir iyiliği dokunsun artık ifadelerine yer verdi. Abdülkadir Selvi, Ömer Öcalan'ın İmralı'ya gidebileceğini söyledi. MHP lideri Bahçeli'nin Abdullah Öcalan için örgütü tasfiye ettiğini duyursun açıklaması sonrası siyasi kulislerde hareketlilik yaşanıyor. Türkiye siyasetinde yeni bir yumuşama süreci yaşanıyor.
MHP lideri Devlet Bahçeli'nin, yeni yasama yılının açılışında, DEM Partililerle tokalaşmasıyla başlayan süreç, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iç cepheyi güçlendirme çağrısı ile olumlu karşılık buldu. Bahçeli'nin yaptığı, uzattığım el, gelin Türkiye Partisi olun, gelin teröre cephe alın temenni ve teklifidir açıklaması, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajıyla desteklendi. Ömer Öcalan'dan İmralı çıkarması. Hürriyet gazetesi yazarı Abdülkadir Selvi, Abdullah Öcalan'ın yeğeni olan DEM Parti milletvekili Ömer Öcalan'ın amcasıyla görüşmek için İmralı'ya gidebileceğini söyledi. Hatırlanacağı üzere Ömer Öcalan, geçtiğimiz Ağustos ayında akrabalığını gerekçe göstererek Abdullah Öcalan ile görüşmek istediğini Adalet Bakanlığı'na bildirmişti. Talep değerlendiriliyor. Selvi'nin edindiği son kulis bilgisine göre ise bu görüşme talebinin bakanlık tarafından değerlendirilmeye alındığı öğrenildi.